Reçete dışı ürünler ki özellikle besin takviyeleri bu dönemde çok ilgi çeken ürünler, özellikle bağışıklık destek ürünleri, eczaneden alınmasının çok çok önemli faydası var. Eczacılık sağlık zincirinin çok önemli parçalarından bir tanesi. Çok ciddi bir farmakoloji eğitiminden geçen eczacılarımızın bu konuda oldukça ciddi donanımları var, bilgi birikimleri var. Besin takviyeleri, sağlık okuryazarlığı ya da besin takviyeleri üzerindeki aslında bilgi seviyesi henüz toplumumuzda çok yüksek bir seviyede değil. İşte eczacılarımız bu konuda halkı bilgilendirme konusunda oldukça iyi bir donanıma sahip. Sadece bir ürünün iyi ya da kötü olduğu ya da diğerine göre farkını bahsetmekten konuşmuyoruz. Etken maddesi, etki mekanizması, ilaç etkileşimleri gibi konularda bilgi birikimine sahip olup neyi neyle, hangi dozda, ne seviyede kullanırsanız en yüksek faydayı elde edersiniz konusunda eczanelerin halka katacağı çok çok büyük bir fayda var. O yüzden de eczanelere bu konuda gidip danışmakta fayda var. Eczacılık bir de şöyle de bakılması gerekir. Yani birinci basamak sağlık danışmanlığıdır. Yani bazı konular için doktora, hastaneye gitmenize gerek kalmadan uzman olan eczacıdan danışmanlık alabilirsiniz. Onu yönlendirmesine çalışabilirsiniz. Çünkü bir randevu almanıza gerek yok. İçeri girip sadece sorununuzu ya da düşüncenizi ya da öğrenmek istediğiniz konuyu sormanız yeterlidir. Türkiye'nin her yerinde eczacılarımız size yardımcı olmak için elinden geleni yapmak için aslında beklemektedirler. Yani böyle bir bilgi kaynağını da göz ardı etmemek lazım. Reçetesiz ürünlerin aslında satışı başka kanallarda da mümkün şu anda. Tarım Bakanlığı'nın ruhsatlı birçok ürünler başka kanallarda satılıyor. Fakat eczaneler bu konuda çok güvenli noktalar. Çünkü eczacı halkın faydasına olmayacağını düşündüğü veya sıkıntı yaratabileceği düşündüğü ürünü hem etik kaygılar nedeniyle hem de sağlık mensubu olmasının neticesinde bulundurmaz. Dolayısıyla alabileceğiniz en güvenli ürünler eczane içerisinde alacağınız ürün gruplarıdır. Bu açıdan güvenilir bir yer istiyorsanız eczaneler en önemli kaynaktır.